Değerli dostlar, hepinize merhaba, hepinize selamlar, sevgiler. Bir programda daha yine karşınızdayım. Hep beraberiz. Kıymetli dostlar, bu hafta yine sizlerle bütçemize, kesemize uygun daireleri nasıl alabiliriz, nasıl alırız, nasıl ulaşırız? Bunların yollarını göstermeye çalışacağım sizlere bu programda. Canlı yayın ekipmanlarımızı henüz oluşturamadık. Canlı yayın ekipmanlarımızı oluşturduğumuz takdirde canlı yayınlarla da programlara katılabileceksiniz ama oldukça gerçekten büyük bir istek var bu konuda. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerek yurt içinden gerekse yurt dışından, tüm illerden, Türkiye'nin her yerinden, tüm illerimizden herkese selamlar, sevgiler diyorum. Gerçekten çok büyük ilgi var, çok büyük teveccüh gösteriyorsunuz ve desteklerinizi görüyorum ve bu destekleri gördükçe de daha fazla sizler adına yeni bir şeyler bulmaya çalışıyorum. İnşallah bunda da başarılı olup sizlere layık olacağım değerli dostlar, kıymetli dostlar. Onların da hatta sizlere valla isim isim saymak istiyorum. Gerçekten çok değerliler. Çok değerliler benim için. Öyle güzel yorumlar var ki gerçekten çok güzel yorumlar var. Şimdi o yorumları da yani elimden geldiği kadar okuyacağım. Kimse alınmasın, gücenmesin. Yunus Sezer var. Yunus Sezer'e selam olsun. Yunus Sezer diyor ki Allah senin gibi güzel yüzlü abileri başımızdan eksik etmesin. Yunus Sezer sağ ol, var ol. Allah da seni hem bu dünyada hem de diğer dünyada mahcup etmesin, bahtiyar etsin diyorum. Yunus Sezer çok selamlar, sevgiler. Gap Yimi var. Gap Yimi sabah sabah programınıza denk geldim ve izledim. Çok güzel bir konuşma yapmışsınız. Teşekkür ederim. Emeğinize sağlık diyor. Gap Yimi'ye de selamlar, sevgiler. Bu arada Naim Bey var. Naim Bey. Naim Bey'in çok değerli gerçekten yorumları var. Kendisine buradan çok selamlar ediyorum. Bir de öyle güzel şeylere dem vuruyor ki yani konuyla alakalı olaylara dem vuruyor. Naim Bey sağ olsun. Gülseren Çubuk hanımefendi var. Zekiye Korkmaz var. Eyüp Atmaca, Emine Bozkurt, Simyacı Sim var. Leyla Sanlı eski pazardan diyor ilgileniyorum diyor. Emine Bozkurt, Sedrettin İmre, Sedrettin Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Tabi buradaki nicklerinizi okuyorum. Gerçek isimlerinizi bilmiyorum. Eğer gerçek isimlerinizle katılıyorsanız da artık kusuruma bakmayın. Seyit Ahmet Topçu abimiz var. Emekliyiz ama ev sahibi olmak hayal demiş. Hayal değil abi. Her şey hayalle de başlayabilir. Belki bize çok uzakta gibi gözüken şeyler bir bakarsınız çok da yakın olur. İnşallah onun için de uğraşıyorum. Adnan Ugar var. Helal olsun size demiş. Sağ olun Adnan Bey. Selamlar, sevgiler. Çok sağ olun. Sevgiler sunuyorum. Emine Kahraman var. Denizli bölgesinde var mı demiş. İlgilenirseniz demiş. Şimdi o kadar çok il ve ilçelerde var ki bu arada gerçekten hepinize çok selamlar, sevgiler. İsmini sayamadığım insanlara da çok selamlar. Melek Çeviker var dostumuz, Eskişehir'de dostum. O da sağ olsun desteklerini, gerekse yorumlarını eksik etmiyor. Beğenileriniz için ve tüm destekleriniz için, yorumlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum dostlar. Gerçekten sağ olun, var olun. İnşallah birlikte bir şeyleri başaracağız ve sizlerin de destekleriyle iyi yerlere gelecek kanalımız. Her zaman söylediğim gibi belki bir kişiye ucuz gayrimenkul alması için faydamız olacak. O zaman da ne mutlu bize. Değerli dostlar, fazla uzatmayalım sözü. Hem isteklere de bakarken bir yandan hem de istiyorum ki şeye bakalım, yani dairelere bakalım diyorum. Ziraat Bankası'ndan bakalım. Ziraat Bankası'ndan bakalım. Bakın Ziraat Bankası ihale diye zaten açtığınızda Google'da böyle göreceksiniz. Satılık gayrimenkuller kısmını tıklıyoruz. İl seçiyoruz şimdi buradan. Buradan ilimizi seçelim. Mesela İstanbul tümü yapalım. İstanbul tümünde arayalım. Şöyle ara dediğimizde bakın karşımıza birçok veri çıkıyor. İstanbul'un çeşitli yerlerinde. Ama ben biliyorsunuz ucuz ve uygunlara bakıyorum. Onun için buradan bakın fiyatı düşenler, yeni eklenenler, ihalesi bitmek üzere olanlar diye ayırmışlar. Biz fiyat aralığımızı yine ne yapalım? 50 binle bugün 200 bin arası yapalım. Daha önce 150 bin aratıyordum. Bugün 50 bin lira zam yaptık.
Şimdi diyor ki Sarıgazi Mahallesi'nde dükkan var. Avcılar Gümüşpala'da, Talatpaşa'da, Avcılar İstanbul Esenyurt Talatpaşa'da var. 72.400'e dükkanlar var. Gördüğünüz gibi Ziraat Bankası'nda İstanbul'da. İçeriklerine girmeyeceğim arkadaşlar. İçeriklerine girip kendiniz bakabilirsiniz. Yoksa program oldukça uzuyor ve insanlar gerçekten sıkılıyor haklı olarak. İstanbul'da 50 binle 200 bin TL arası banka ihalesinden satışa çıkan dükkan, gayrimenkul daireler ve dükkanlar bunlar. Avcılar Gümüşpala'da 130 binden ihale teklifine çıkmış bakın. İstanbul Esenyurt Talatpaşa Mahallesi'nde var. Balıkyolu Mahallesi'nde var. Yine Esenyurt'ta 140 bin liradan. Tuzla'da Orta Mahalle'de var 135 bin liradan. Bu Sarıgazi Mahallesi'ndeki de dükkan arkadaşlar. İstanbul'da bunlar var. İstanbul'un dışında nereye gidelim? Başkente gidelim. Başkent Ankara'ya bakalım hemen. Hızlı hızlı geçelim arkadaşlar ki herkesin gönlü olsun. Burada ne var? 198 bin liraya bir tarla gördüm hemen. Sincan'da Malazgirt Mahallesi'nde 95 metrekare apartman dairesi var 160 bin liraya. Pursaklar Yunus Emre Mahallesi'nde 85 metrekare daire var. 120 bin lira başlangıç ihale bedeliyle değerli dostlar. Keçiören İncirli Mahallesi'nde var 100 bin lira. Uyanış Mahallesi'nde 80 metrekare 2+1 mesken var. Bakın Yıldırım Beyazıt Mahallesi Ankara Çubuk'ta 82.500 lira. Fiyatları görüyorsunuz. 70 bin liraya olan da var. 70 bin liraya Ankara Sincan Tandoğan Mahallesi'nde 48 metrekare daire var arkadaşlar. Tabi parasına göre dairelerin büyüklüğü de değişiyor gördüğünüz gibi. Şuna bir gireyim. Bunu merak ettim. 70 bin lira. Bir fotoğraf galerisine bakalım. Bakın burası, bu bina. Valla bina da yeni bina. Gördüğünüz gibi. O bahçe katı olması lazım. Konut apartman dairesi. Nerede? Parsel banyo sayısı metrekare. Bina yılı 2008. Bulunduğu kat bodrum kat diyor. Yani şurası arkadaşlar. Bodrum kat dediği yani şurası. Göstereyim onu size. Şu kısım. Şu daire. İç daire resimlerini koymuyor bankalar.
Sadece dış resimlerini koyarlar ama konumunu belirtmişler. Bakın adresini söylüyorum. Sincan ilçesi, Tandoğan Mahallesi, Ahi Mesut Caddesi, Azra Apartmanı No 265'te. Ankaralılara duyurulur. Ankara'ya selam olsun. Başlangıç bedeli 70 bin lira, teminat bedeli 4200 TL teminat yatırıyorsunuz. Minimum artışları bunların 1000 TL'den başlıyor değerli dostlar. Bakalım diğer ne bulacağız? Hemen diğer sayfalara da geçelim arkadaşlar. Ankara'yı bitirelim mi? Devam edeyim bir sayfada Ankara'ya. 178 bin liraya var bir depolu dükkan. Sincan Mahallesi'nde 101 metrekare mesken var. 192 bin liradan başlıyor. 137 bin lira, 100 bin lira. Yani görüyorsunuz işte. Yani giriş şeyini aslında size gösteriyorum. Her ilde olanlar buradan çok kolay arayabilirler. Kendilerine göre seçebilirler. Bakın fiyat aralığını da buradan ayarlayabiliyorsunuz zaten. Yani çok kolay buradan bulabilirsiniz değerli dostlar. Yani çeşit çeşit bakın 30 Ağustos Mahallesi'nde dükkan varmış mesela Ankara Etimesgut'ta. 65 bin liradan başlıyor. Ben İstanbul kendi bölgemi bildiğim için bu bölgeleri bilmiyorum. Tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar, benim buradan bir çıkarım yok. Sizler bilgilenin, faydalanın diye yapıyorum bu programları. Siz kendinize göre, kendi il ve ilçelerinize göre buradan bakın il seçin diyor. İl seçin denilen yerden mesela şeye gidelim, İzmir'e gidelim. Ben İzmir'i seçtim şu anda. Ara diyorum. 50 bin ile 200 bin arası karşıma ne varsa İzmir'de arsa, ev, dükkan bunları çıkartıyor arkadaşlar karşıma. Bakın mesela ne çıktı şimdi? 99 bin liraya 154 metrekare depo çıktı. Bir tane İzmir Ödemiş Pirinççi'de kestanelik hissesi varmış 81 bin liradan. Çeşitli gayrimenkuller var bakın. En son 163 bin liraya diyor. İzmir Konak İsmet Paşa'da mesken diyor. Yine aynı binada herhalde tahmin ediyorum 3, 1, 2, 3 tane dükkan burası 6. Üstünde 2 tane ev, mesken bunlar satılık. 194 bin liradan dükkan. Meskenin bir tanesi 163, diğeri 152.500 liradan satışta arkadaşlar. Bu arada Birçoğunuz yazıyorsunuz yorumlarda, sağ olun, var olun, işte bana bul diye. Valla ben de böyle aratıyorum. Bu bulun diyorsunuz ama bütçelerinizi de yazın arkadaşlar. Yani benim şu kadar bütçem var, ben bu bütçeye göre bakın ben 50 binle 200 bin arası arattırıyorum. Belki sizin bütçeleriniz daha yüksekse eğer başka sayfalardan da bakabiliriz. İlla Ziraat Bankası'ndan bakmamız şart değil. Sahibinden.com'dan bile direkt sahibinden sizlere uygun yer araştırabiliriz. Balıkesir'i seçtim. Balıkesir'de ne var? Bandırma'da 70 bin liraya zeytinlik var. Yenice Mahallesi'nde zeytin fidanlığı var 100 bin liraya. Çarıkköy Mahallesi'nde Bandırma'da, Balıkesir Bandırma'da 200 bin TL'ye bir de tarla var. 11.550 metrekare bu tarla. Balıkesir'i geçtim. Antalya'dan var mıydı? Vallahi Antalya'dan da vardı. Ya Türkiye'nin her yerinden var gerçekten dostlar. Bakın Antalya'da bir tane yer çıktı mesela. 50 bin ile 200 bin arası arattım ya, bir tane yer çıktı. O da tarla çıktı. Antalya Elmalı Bayralar'da 200 bin TL'ye 4577 metrekare bir yer çıktı. Onun dışında başka bir şey çıkmadı. Yani dediğim gibi her zaman mesela buradan değil başka sayfalardan da bakabiliriz. Yeter ki Çanakkale'yi çok soran var. Çanakkale'de var mı yerler diye. Bakın Çanakkale'de mesela bu fiyat aralığında Ziraat Bankası'nda çıkmadı. Çanakkale'ye İş Bankası bakalım mı? İş Bankası ihale diye yazalım. Araçlar da var bu arada ama ben araç için işinden pek anlamadığım için o konuya hiç girmiyorum. Bakın mesela İş Bankası'ndan bakalım Çanakkale'de var mı? Çanakkale'ye bakıyorum. Fiyat aralığımız yine 50 bin yapıyoruz arkadaşlar. 200 bin yapıyoruz. Fiyat aralığınızı belirttikten sonra ara butonuna basınca Çanakkale Ezine Geyikli'de bakın bir apartman dairesi çıktı 200 bin liraya. Bakalım yeni de binaya benziyor. Şurası yerini göstermiş ama sadece iki tane fotoğraf koymuşlar. Özelliklerine bakalım. Tapu durumu, kat irtifa var arkadaşlar. Kat irtifa demek yani krediye uygun burası. Bina inşa yılı 2017 senesinde, eski bir bina değil. 4-5 senelik bina. Bulunduğu kat birinci kat demiş. Minimum artış bedelini 2000 lira olarak koymuşlar. Teminat bedeli burada 10.000 lira. 200 bin liradan ihaleye başlangıç bedeli var değerli dostlar. Adresi veriyorum. Geyikli Beldesi, Cumhuriyet Mahallesi, Değirmen Sokak, No 36, Daire 4, Ezine, Çanakkale. Vallahi Geyikli de güzeldir. Selam olsun Geyikli'ye ve Çanakkale'ye.
Yani söylediğim gibi bakın işte buradan da mesela İş Bankası'na girdim. İş Bankası'ndan buldum. Vakıfbank'tan girip arayabilirsiniz. Yani her yerden bakabilirsiniz. Her bankanınki farklı farklı değerli dostlar. Bakın 50 bin ve 200 bin arasında şeyden çıkmadı biliyorsunuz. Ziraat Bankası'ndan çıkmadı ama ne yaptık? İş Bankası'ndan bulduk mesela. 200 bin liraya bulduk. Yani belki çok ucuza bulamadık ama yine de bulunuyor. Bunları sık sık kontrol etmeniz lazım. Ben kendi şahsi işlerimden dolayı haftada bir program yapabiliyorum. İnşallah faydalı da oluyorumdur. Bakın Tekirdağ'a girdim mesela. Tekirdağ'dan hani böyle yazlık veya uygun yer, Çerkezköy Palmiye konutlarında daire diyor bakın. A3 blok 4BB yazmış. Tekirdağ, Çerkezköy, Kızılpınar 90 bin liradan başlıyor. Bence çok iyi fiyat. Marmara Ereğlisi Yakuplu'da satılık tarla varmış. 6600 metrekare. Depolu dükkan var Tekirdağ, Çerkezköy, Kızılpınar'da. Çorlu'da bir dükkan var. 84 metrekare 170 bin lira açılış bedeli var. Depolu dükkan demiş gene Tekirdağ, Süleymanpaşa'da. Süleymanpaşa Altınova Mahallesi'nde daire demiş. 140 bin liradan başlıyor. 84 metrekare. Çerkezköy Veliköy'de var. 48 metrekare 1+1 ufak bir daire 90 bin liradan satışa çıkacak. Fiyat uygun, 90 bin lira uygun. Tabii artışları bilmiyoruz ne kadar olacak. Bakalım mı onun artışları? Benim tahminim 1000 liradır. Evet, minimum artış 1000 lira. 90 bin liradan başlıyor. Teminat 4500 TL yatırıyorsunuz. Her zaman söylediğim gibi teminatları geri alabiliyorsunuz arkadaşlar. İhaleyi kazanmadığınız takdirde. Bakın dairemiz bu. 1+1 çok büyük bir daire değil. Şansımıza bunun iç resimleri de var. Boş olduğu için daire bakın iç resimlerini de çekmişler. Yani çok ufak tefek masrafla gayet şık bir daire olur diye düşünüyorum. Resimlerine de ulaştık. Değerli dostlar, dediğim gibi İş Bankası ve Ziraat Bankası'ndan bunlara ulaşabiliyorsunuz. Fiyatı düşenler, yeni eklenenler buradan tıklayabilirsiniz değerli dostlar. Hepsine teklif ver kısmına da girebilirsiniz. Evet, bu haftalık yine bitirelim mi? Yavaş yavaş bitirelim. Yani herkesin aradığı şekilde gerçekten bulmak inanın yorumlardan çok zor ama siz yorumlara lütfen yine fiyatlarınızı da belirtin değerli dostlar. Kıymetli dostlar, bu haftaki programımızın yine sonuna geldik. İstiyorum ki aslında daha fazla uzatayım ama uzadıkça da yayınlar bakıyorum çok seyredilmiyor. İnsanlar sıkılıyor sanıyorum ama ne yapalım, biz de haftaya 2 gün ya da 3 güne bölelim ve bu böldüğümüz videoları da Sizlerle yine ben paylaşayım. Mesela salı günü akşam saat 9 gibi yine bir video yayınlayalım. Ama istekleriniz çok, gerçekten sizi de anlıyorum, anlayışla karşılıyorum ama kendiniz gösterdiğim işte açıklama kısmına bırakacağım linklerden bankalara girebilir. Bakın sadece ben Ziraat Bankası ve İş Bankası'nı gösterdim. Sizler Vakıf Bankası, Garanti Bankası ve diğer bankaları da, Akbank mesela ve bunların da satışlarına bakabilirsiniz. İnternet sitelerinden girebilirsiniz. Ve her zaman size söylediğim gibi en yakın il ve ilçedeki bu şubelere gidiyorsunuz. Arkadaşlar şunu size söylüyorum, defalarca söylüyorum. Bu işlerden bir karımız, bir çıkarımız yok. Siz direkt banka şubesine giderek oradaki memurdan ilgilendiğiniz konut ile ilgilendiğiniz arsa ya da ilgilendiğiniz dükkan varsa dükkan ile gidiyorsunuz. Şubedeki arkadaşlarla, bankacı arkadaşlarla görüşüyorsunuz. Oradan daha net bilgi alıyorsunuz. Bakın arada aracı, komisyoncu bilmem neci yok. Zaten biz niye bu programları yapıyoruz? İşte aracı, komisyoncu bilmem ne yok arada. Sizler daha uyguna, daha ucuz fiyatlara mal sahibi olun diye acizane bu programları yapıyoruz. Ama ekipmanlarımızı oluşturduktan sonra canlı yayınlara da geçeceğiz. Mesela canlı yayınlarda da şunu yapabileceğiz. Akşam saat 9'da bir gün belirleyeceğiz. Salı günü mü, çarşamba mı, perşembe mi, hangi günse akşam saat 9'da başlarız. Bir saatlik, 1,5 saatlik programlar yapıp orada sizden gelen yorumlara göre canlı canlı birlikte arayabiliriz. Bütçelerinize göre tabii. Bir de şu var, bazıları da dalga geçer gibi işte hani cebinde adamın 100 bin lirası varsa 50 bin liraya işte yer yok mu falan. Varsa sen bul o zaman diyorum o arkadaşlara da. Bak biz arıyoruz. Benim zaten bütçe ayarımı biliyorsunuz. 50-150 idi bu ay, bu hafta 50 binle 200 bin lira arası arattım. Ama 4-5 tane ile bakabildik. Ne yaparız? Biz de o zaman canlı yayınlara geçene kadar böyle devam edeceğiz. Programları artık haftada 2 veya 3'e çıkartırız. Daha fazla kişiye faydalı olabilmek için kendi işlerimizden imkan buldukça kıymetli dostlar. Sürçülisan ediyorsam programlarda affola. Bazen sinirleniyorum ters yorumlara, ters tepkilere ama sizden gelen o kadar güzel yorumlar var ki. Yani programın başında söylediğim gibi gerek yurt içinden gerek yurt dışından ama Türkiye'nin her yerinden çok güzel insanlarımız. Bizim insanlarımız hakikaten çok güzel. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ben de onlara layık olmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar da onları inşallah ucuza mal sahibi yapacağız. Hep birlikte, hep beraber inşallah.
Fazla uzatmayalım. Uzattıkça belki programlar sıkıcı oluyordur. Değerli dostlar, özellikle bu pandemi günlerinde kendinize çok çok iyi bakın. Kendinize, ailenize ve sevdiklerinize. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sağlıklı kalın. Hepiniz hoşça kalın.